Merhaba arkadaşlar, Beril'in Hunerleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün orkidelerim var yanımda. Suda baktığım orkidelerim, yani su kültürüyle yetiştirdiğim orkidelerimle ilgili çok soru alıyorum. Bununla ilgili size kısa bir video hazırlayıp e, genel bir açıklama yapmak istedim hemen. Bakın şimdi bunları size göstermek istiyorum. Bu suda bakmış olduğum orkidelerim bunlar. Ve öncelikle şu köklerini görmenizi istiyorum. Bakın bunlar suda bu şekilde çok harika bir şekilde kök veriyor. Bakın böyle. Ee, şu tarafını da hemen göstereyim kısaca. Sonradan nasıl yapıldığını açıklayacağım size. Bakın bu kökler hep yeni oluştu. Altlarda da öyle. Çok güzel e, kökler elde ettim. Şimdi köklerden sonra artık e, zaten dal gelişimi de söz konusu. Şimdi nasıl bakacağınızı, neler yapacağınızla ilgili hemen açıklama yapmak istiyorum. Şimdi bunların içerisinde ben sadece gördüğünüz gibi bakın iki parmak su kullanıyorum. Çok fazla su kullanmayacaksınız. Herkes şunu söylüyor işte e, orkidelerin tabağında su kaldığında e, kökler çürüyor da bunun içinde neden çürümüyor diye. Şimdi şunu belirteyim. Bunun içerisindeki suyu her zaman değiştirmeniz gerekiyor. Her zamandan kastım tabii ki üç dört günde bir değiştiriyorsunuz. Bakın şöyle iki parmak su koyuyorum ben. İki parmak su koyduğum için zaten e, bu suyu hemen hemen üç dört günde bir neredeyse emiyor ve e, çok az bir su kalıyor. Bazen tamamen bitmiş bile olabiliyor yani. Ben bazen değiştirmeme bile gerek kalmıyor. Bakıyorum suyu bitmiş oluyor. Sadece su eklemesi yapıyorum. Normal süreçte üç dört günde bir suyunu değiştirebilirsiniz. iki parmak kadar su koyacaksınız ve kullanmış olduğunuz su kesinlikle dinlenmiş su olmalı. Kaynamış, soğumuş olan, yani kaynatmış olduğunuz yumurtanın suyunu da kullanabilirsiniz. Ya da kaynamış soğumuş su da kullanabilirsiniz. Sadece dikkat etmeniz gereken klorlu su kullanmamak. Klorlu su biraz çürümelere sebep olabiliyor. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ee, bu şekilde yaptığınızda besin de kullanabilirsiniz ama bu suyun içerisinde besin olmaması gerekiyor. Ya, yapılan yanlışlardan biri de o. Ee, böyle suyun içerisine besin koyuyorlar ve bu besin oksitlenmeye sebep oluyor ve e, köklerde böyle beyaz küflenmeler e, söz konusu olabiliyor. O yüzden e, bu suyun içerisine koymayacaksınız besini. Ben besini nasıl kullanıyorum onu da açıklayayım. on beş günde bir ya da e, ayda bir ya da on beş günde bir besin kullanabilirsiniz. Hazır besin kullanıyorsanız süresine dikkat ederek bu besini uygulayabilirsiniz. Ama uyguladığınız besin, diyelim ki mesela bir litre suyun içerisine bir kapak besin kullanıyorsanız bir litre suyun içerisine bir kapak besin kullanın ve orkidenizi o suyun içerisine koyun.
Ama ne yapın sonra? Bunu yarım saat bekletin. O suyun içerisinde orkidenizi yarım saat bekletin. Yarım saatten sonra orkidenizi çıkarın. Şöyle bir durulayın suyla. Çünkü köklerde kaldığında onda bir beyazlıklar söz konusu olabilir. Duruladıktan sonra yine normal iki parmak su koyacaksınız. Ve e, kullanmış olduğunuz su yine klorsuz ve e, kaynamış su olabilir. Ben tabii ki hazır besin kullanmadığım için ben ne veriyorum bitkilerime? Sarımsaklı ve aspirinli suyu kullanıyorum. Sarımsaklı ve aspirinli suyu kullanırken de ne yapıyorum? Yarım saat bu orkideyi sarımsaklı aspirinli suyu dolduruyorum şuraya kadar. Tamamı içerisine giriyor köklerin. Tamamı suyu çekiyor. Yarım saat o suyun içerisinde bekletiyorum. Besin olarak bunu kullanıyorum. Yarım saat beklettikten sonra orkideyi çıkarıyorum. Suyu döküyorum ve normal yine iki parmak sadece su kullanıyorum. Yani bu sarımsaklı ve aspirinli suyu kullanmıyorum. Ayrıca şunu da belirteyim. Bakın e, orkidelere çiçekliyken besin vermenize gerek yok. Çiçeklerin daha hızlı bir sürede e, ölmesine sebep olur. O yüzden çiçekliyken orkidelere besin vermeni, vermenize gerek yok. Sadece e, diyelim ki sarımsak ve aspirinli suyu kullanıyorsanız sadece sarımsaklı su verebilirsiniz. Çiçekliyken aspirin koymayarak verebilirsiniz bitkilerinize. Ayrıca şu orkidemi size göstermek istiyorum. Bakın bu boyamış olduğum orkidem. Şöyle göstereyim. Boyamış olduğum orkidem. Mavi orkideye çevirdim bu orkideyi gıda boyasıyla. Kanalımda bunun videolarına da ulaşabilirsiniz. Şunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor. Bakın bu benim pet şişenin içerisinde bakmış olduğum orkidem. Köksüz orkidemdi. Daha önceden size videolarını paylaşmıştım. Pet şişenin içerisine koyarak yosun ile çok hızlı bir şekilde köklendirdim. Bunu on beş yirmi gün önce artık normal saksısına aldım. Çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyor şu an. Yine o yosun kullandım tabii ki yetiştirirken. Yani yosun ile e, yine köklenmesinin devam etmesini sağlamaya çalışıyorum. Gelişimi şu an çok iyi. Yakın bir zamanda eminim ki o da çiçek dalı verecektir. E, yani köksüz orkideyi de bu şekilde kurtarmış oldum. Gelişim aşamasını paylaşmak istedim. Yine bakın bu da su kültüründe bakmış olduğum orkidem. Bakın bunun da çok fazla kökü yok. Şöyle göstereyim. Bu kökleri yine oluştu su kültürü ile birkaç kök oluştu. Gayet güzel gidiyor bu da. Ee, ama tabii ki çiçekliyken hem kök vermesi hem çiçekleri hem çiçek dalı ile e, bitkinin uğraşması gördüğünüz gibi biraz bitkiye yorucu oluyor. Bakın bu zaten hem iki tane dal birden verdi. Sağlığı gayet iyi ama biraz kök edinmemiz için bu şekilde su kültürüyle özellikle devam edeceğiz. Şunu da belirtmek istiyorum. Kök, e, yaprakta böyle yumuşama olduğunu e, bununla ilgili her zaman soru alıyorum. Bakın yumuşama var maalesef. İşte bu yumuşamanın sebebi kök kayıp, e, kayıplarından kaynaklanıyor. Kökleri çürüdüğü için bitki artık böyle yumuşamaya başlıyor. Bu şekilde su kültürüyle e, bakmaya devam ederek bitkinin en azından kök, yeni kökler elde etmeye çalışacağız ve bitkinin gelişimini destekleyeceğiz.
Orkideye su kültüründe ne kadar bakmam gerekiyor gibi sorular da alıyorum. Bunu da açıklamak istiyorum. Ee, istediğiniz kadar orkideye suda bakabilirsiniz. Bu anlattığım şekilde baktığınız sürece zaten orkideniz çok güzel bir şekilde gelişir. Yani besinini veriyorsunuz bu anlattığım şekilde. Su zaten içerisinde oluyor. Yeteri kadar suda nemli tuttuğu için orkideniz çok güzel bir şekilde gelişecektir. Buna ek olarak ne yapmanız gerekiyor? Çok güzel bol güneş alan, özellikle bakın şu an kış aylarında olduğumuz için bunu özellikle belirtiyorum. Kış aylarında bitkiler, orkideler özellikle güneşe ihtiyaç duyarlar. Güneş alabileceği bir yere koyarsanız ve bu şekilde su içerisinde işte ayda bir ya da on beş günde bir besin takviyesi de yaparsanız bu şekilde her zaman bakabilirsiniz. Yani e, bir ay dursun, iki ay dursun gibi bir şey söylemiyorum. Sağlığı iyi gidiyorsa, çiçek dalı veriyorsa, bakın çiçek dalı yerinde, sağlığı iyi. Böyleyken sürekli su kültüründe de bakabilirsiniz. Bunun herhangi bir sakıncası olmaz. Eğer kökleri yoksa orkidenizin ve bir miktar kök elde ettikten sonra suda bakmak yerine saksıya da alabilirsiniz. Her iki yöntem de uygun olur yani. Ama tekrar belirtiyorum, bakın özellikle bu kış günlerinde bitkilerinizin çiçek açmasını istiyorsanız, orkidenizin çiçek dalı vermesini istiyorsanız lütfen güneşe koymaktan çekinmeyin. Çünkü orkideler güneşe ihtiyaç duyuyor, bol ışığa ihtiyaç duyuyor. Yani e, özellikle seralarda ve hatta yabancı ülkelerde çok ışık almadığı için özel ışık sistemleriyle bakıyorlar. Ülkemizde güneş konusunda şanslıyız. E, şu kış günlerinde ama biraz bulutlu olduğu için ne kadar güneş alabiliyorsa o kadar iyi olur. Orkidenizin kökleri sağlıklı ise, oda sıcaklığınız yirmili derecelerde ise ve siz orkidenize gidip bol güneş alabilecek bir yere koyuyorsanız çiçek dalı vermemesi için başka bir sebep yoktur. Bu şekilde yaparsanız emin olun orkideniz en kısa zamanda çiçek dalı verecek ve bu şekilde çiçek açacaktır. Aklıma geldiği kadar bugün söylemek istediğim her şeye değinmeye çalıştım. Özellikle sorularınıza yanıt olsun diye böyle bir video hazırlamak istedim. Bugünlük de anlatacaklarım bu kadardı. Soru ve görüşleriniz olursa bana yorumlarda iletebilirsiniz. Ayrıca Beril'in Hunerleri Instagram hesabımdan da bana ulaşıp çiçeklerinizle ilgili fotoğrafları bana oradan mesaj olarak iletebilirsiniz. Elimden geldiği kadar hepinize de cevap vermeye, dönüş yapmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenip yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.